Muğla'da son günümüz. Birazdan gidiyoruz. Hemen Çağatay abimle bir röportaj yapayım. O konuşmayı <laughs> çok sever. Evet Çağatay abi, ne demek istersin?
Evet, tatilin sonuna geldik. Bitirdik tatili, eve dönüyoruz. Artık iş zamanı.
Gezdiremediğim evi şöyle topluyken <laughs> biraz gezdireyim. Balkon. Mutfak. Ev ne kadar toplu Nilay abla. Nasıl temiziz. Bu da Erva'nın muhteşem resimleri. Şu da Bodrum Kalesi'nde gördüğümüz tavus kuşları. Eve dönmemiz için Erva'nın şu karpuzu bitirmesi gerekiyor. Bayağı hızlı yiyor.
Evet, şu an onu bekliyoruz. Her şeyimiz hazır.
Kardelen çöpleri atmadan geliyor. Bu birinci banyo.
Haydi bakalım.
Burası da bizim odamızdı. Buradan Kanal yedi izledim. Şezlonglar. Bu diğer balkon. Üst kat benim yatağım, alt kat Erva'nın. Burası da Kardelen'in. Odalar bayağı kullanışlı. Maşallah Erva bitirmiş karpuzunu.
Resimlerini çektin mi Ervan'ın?
Burası yatak odasıydı. Böyle. Evde her şey var. Gelin bu sitelere yazın kiralayın, kalın. Burası da diğer banyo. Bayağı hızlı hazırlanıyorsun ya. Burası da bahçesi. Bazen ön bahçede veya arka bahçede kahvaltı yapıyorduk. Ama maalesef İstanbul'a geri dönüyoruz. Ön bahçede böyle erik ağaçları var. Şöyle üst kat. Dönüyoruz. Komşularımıza elveda.
Ferina sekiz alacaklar sizden anahtarı. Hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Tamam.
Başına sen güldün ben neredesin?
Yapıyı bile oynatıyorum görüyorsunuz müzikle beraber.
Yazdığım mektupları teker teker yakacak. Çektiğim mesajları okumadan atacak.
Yol üzerinde zeytin ağaçlarının olduğu yerde durduk.
Erva kelebeğe bakar mısın babana?
İlk defa bir zeytin ağacı görüyorum.
Annene konmasın sakın.
Şöyle birkaç tane düşmüş vardı, onları size göstereyim. İlerideki zeytinler.
Ne oldu?
Erva bir böcek gördü. Muğla'dan İstanbul'a dönüyoruz ve dolu yağıyor. Tam vaktinde dönme kararı almışız.
Burası Gebze.
Geç.
Eve varmamıza çok az kaldı.
Nerede görüyorsunuz? Sizin merakınızda oluşan tek radyo programı
Maşkutella'yı Zeliha abladan aldık. Eve götürüyoruz şimdi. Eve geldik. Böyle her yer dağınık. Elimizi yüzümüzü yıkayıp yatacağız.